Selamlar. yirmi üç Nisan Çarşamba gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ulusumuzun egemenliği daim olsun diyorum. Ee, bizim için değeri çok tabii ki kıymetli. Vatanımız, milletimiz için çok kıymetli. Allah vatanımıza, milletimize güç, kuvvet ve daimilik versin diyorum. Öte yandan güne gelirsek maalesef biraz sıkıntılı. Bunu çok önceden videolarımda anlatmıştım. Bir video çekmiştim. Anlatmıştım orada. Gerçekten Nisan ayının sıkıntılı günlerinden, e, gökyüzündeki sert, e, e, pozisyonlar maalesef güne hakim. Kavgadan, tartışmadan uzak durmanızı tavsiye ederim. Düşüncelerimizi ifade ederken, düşüncelerimizi anlatmaya çalışırken tabii ki bu bir haktır. Lütfen, e, sükuneti kaybetmeyelim. Maalesef biraz askeri hareketlilik, kolluk kuvvetlerinin ve halkın karşı karşıya gelmesi gibi durumlar olabilir. Lütfen kutlamalarımızda sakinliğimizi koruyalım. Hepimiz bu milletin insanıyız diyorum. Sert etkiler var. Öte yandan kolektif olarak daha etkili <clears throat> yöneticilerin keskin açıklamaları yöneticiler arası kavgalara çok açık. Söz sahibi kişilerin, otorite sahibi kişilerin ben daha güçlüyüm tartışmalarına çok açık. Bu ta-, e, bu, e, gün bizi biraz daha, e, Aralık, Ocak, e, zamanlarına götürebilir. Yine Putin'in, e, Trump'ın, e, çok keskin açıklamaları, Ukrayna, Rusya arasında sıkıntı, Filistin, İsrail arasında sıkıntı olabilir bir gün. E, umarım, e, kolay geçer, e, umarım olaysız geçer. Maalesef biraz, e, problemli bir gün olduğunu söyleyebilirim. E, inşallah en rahat ve en kolay bir şekilde geçsin diyorum. Hepimiz için güzellikler getirsin diyorum. Ayımız da Balık burcunda, duygusallık fazla, fedakarlık fazla. Bu fedakarlığı yaparken birazcık çizgiyi aşmamak da, e, önemli olacaktır. E, umarım güzel geçsin diyorum. Çarşamba günü, e, efendim biraz depresyona yatkın olabiliriz. Buna dikkat e-, edebiliriz. E, destekleriniz çok kıymetli. Hepsi için teşekkür ederim. Hoşça kalın.